Merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde YouTube üstünden geçmiş zamanı anlatmıştık. Bu geçmiş zaman konusu hem 6. sınıflar için hem Get Smart hem Get Smart 4, 5, 6 için dinlenmesi gereken bir konu. Hepinizi ilgilendiren bir ders arkadaşlar. Birinci sorumuzda diyor ki "Were you at home last night?" Dün gece evde miydin? Burada geçmiş zamanda bizim için önemli olan kalıplar var. Last night gibi, yesterday gibi, 2 days ago, 3 days ago gibi. Bunların cümleye kattığı anlam şu: last night, geçen gece anlamına geliyor. Dün evde miydin? Burada cevabımızda benle olması gereken bir cevap var. Şimdi inceleyelim. Burada ya evettir cevabı ya da hayırdır. Yes, there was demiş. Hayır, bu olamaz. Çünkü başka bir şeyden bahsediyor. No, I wasn't. Hayır, değildim. Yani no, I wasn't. Hayır, evde değildim şeklinde olması gerekiyor arkadaşlar. When were you born? When sorusu ne zaman demekti? Ne zaman doğdun diyor arkadaşlar. When were you born? Burada dikkat etmeniz gereken diğer bir noktada ikisi de were. Neden were? Çünkü you'ya bildiğiniz gibi were geliyordu. Arkadaşlar, burada bizim bulmamız gereken nedir? Bir yıl ifadesidir. Ne zaman doğdun? I was born in 1990. Yani 1990'da doğdum. Burada bir hatırlatma yapayım. Yıllar eğer 2000'den önce ise ikiye bölerek okuyorduk. Yani önce 19 diyoruz. Sonra 90 diyoruz. 1990. 1990'da doğdum. Ve arkadaşlar, klasik kendimizi tanıtırken şu cümleyi kurarız, değil mi? I was born in İstanbul, İstanbul'da doğdum. I was born in, genelde birçoğunuz 2000'den sonra doğmuşsunuz. I was born in 2008, 2010, 2012 gibi 2000, örneğin 2005 diyeceğiz. I was born in 2005. 2005'te doğdum. 2010'da doğdum. I was born in 2010 ya da 2010 gibi ne zaman doğduğumuzu söylemek için bu ifadeyi kullanıyoruz arkadaşlar. Was it rainy yesterday? Bu soruda ne diyor? Dün yağmurlu muydu? Arkadaşlar, burada did anlamını katan was. Yesterday de dün demek. Dün yağmurlu muydu diyor arkadaşlar. Dün yağmurlu muydu sorusunun cevabı ya yes it was'dır ya da no it wasn't'tır. Dün yağmurlu muydu? Was it rainy? Yani ya I olacak ki I'dan başka yes it was, no it wasn't cevabı gördüğümüz gibi yok hiçbir yerde. Dolayısıyla I. Yes it was. Evet, yağmurluydu. Where was Jack last summer? Önce arkadaşlar last summer'ı hatırlayalım. Geçen yaz Jack neredeydi? Where de nerede anlamına geliyor. Önemli bir soru kalıbı arkadaşlar. Where was Jack last summer? Geçen yaz Jack neredeydi? Arkadaşlar, geçen yaz Jack neredeydi?
Burada he was in Antalya en uygun cevap. Antalya'da idi. Idi anlamını gene was kattı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Was Tony at the fair yesterday? Was Tony? Tony dün fuarda mıydı? Cevabımız arkadaşlar nedir? Ya yes, he was'dır ya da no, he wasn't'tır. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar H'de no, he wasn't. Hayır değildi. Arkadaşlar, burada dikkat etmemiz gereken önemli noktalardan bir tanesi şu. Was'la başladık. Bakın, tekrar hatırlıyorum. Tony'ye was geldi. Neden? Tony tekil olduğu için was geldi arkadaşlar. Where were you born? Nerede doğdun? Bakın, where nerede demekti. Were de you'ya geliyor. Nerede doğdun? Yani biriyle sohbet ederken nerede doğduğunu sormak için ne deriz? Where were you born? Nerede doğdun? I was born in Paris. Paris'te doğdum şeklinde arkadaşlar cevabımız. I was born in Paris. Az önce bahsettim ya. Kendinizi tanıtıyorsunuz. İstanbul'da doğdum diyorsunuz. I was born in Paris. Paris'te doğdum. How old were you last year? Geçen sene kaç yaşında idin? Bakın, last year zaten geçen sene demek. Last ifadesi geçen anlamı katıyor arkadaşlar cümleye. How old were you last year? Geçen sene kaç yaşındaydın? I was 10. 10 yaşında idim. Was there a book on the desk? Burada arkadaşlar diyor ki sıranın üstünde bir kitap var mıydı? Cevabımız ne olmalı arkadaşlar? Ya vardı diyeceğiz ya da yok diyeceğiz. Yes, there was. Evet. Vardı. Yani C. Yes, there was. Vardı. Didi anlamı gene was kattı. Why weren't you at school? Arkadaşlar, why sorusu ne sorardı? Neden? Niçin? Neden okulda değildin? Niçin okulda değildin? Weren't you? Şimdi diyeceksiniz ki öğretmenim, weren't you ne demek? Were not'ın kısaltılmışı arkadaşlar. You da sen demek biliyorsunuz. Why weren't you at school? Dün neden okulda değildin? Bakın arkadaşlar, why sorusunun cevabı because'la başlar her zaman. Because ne demekti? Çünkü demekti. Çünkü hasta idim. Because I was ill. I was ill. Hasta idim. O yüzden okulda değildim.